Merhaba merhaba, ben Yeşim. Bugün yanımda Mahmut var. Çünkü Mahmut bana bugün asistanlık yapacak. Mahmut maalesef depremzede canlarımızdan biri. Ailesini kaybetti ama şimdi burada benim arkadaşlarım tarafından sahiplenildi. Böyle yepyeni çok mutlu bir yuvası var. Şu an travmalarını da atlatmış durumda. O yüzden bana bugün asistanlık yapmayı kabul etti. Şimdi biz bugün Mahmut'la ne yapacağız biliyor musunuz? Mahmut'a böyle kendi kazaklarımdan birini alacağım. Basit birkaç adımla dönüştüreceğim ve ona bir süveter, kazak yapacağım. Umarım Mahmut da beğenecek, siz de beğeneceksiniz. Gene bir ileri dönüşüm fikri bu. Ve kolay uygulayabileceğiniz, böyle severek yapacağınızı düşündüğüm bir fikir. O yüzden bugünkü patili fikrimizle hemen başlıyoruz. Uyanıyoruz hadi. Hadi evet, hazır mısın? Hazır mısın? Başlıyoruz. Başlıyoruz evet. Hadi çalışmaya. Şimdi ben bugün böyle bir kazak kullanacağım. Neden? Çünkü böyle kolları genişleyen yarasa kol dediğimiz bir kolu var. Bu benim daha kolay bir şekilde bunu dönüştürmemi sağlayacak. Bunu seçtim çünkü pak cinslerinde böyle çok fazla kıvrım yok gördüğünüz gibi. Kusura bakma, bazı gerçekler acı. O yüzden bunu dönüştüreceğim. Basit olmasını istiyorum. Ama siz hani kedinize, köpeğinize göre daha uygun, ne bileyim işte daha darlaşan, belki kolları daha hızlı bollaşan vesaire bir kazak da seçebilirsiniz. Bence ona biraz bakarak karar verin. Bu bir de böyle esnek yapıda bir kazak. Göreceksiniz şimdi. Hani onun giymesi çıkarması da bunu oldukça kolay olacak. Çünkü çok sakin gördüğünüz gibi ve hani kıyafet giymeyi de gayet seviyor zaten. Şimdi bunu önce Mahmut'un ölçülerini alacağız. Sonra kesmeye başlayacağız. Kestikten sonra da birkaç hareketle hemen dönüştüreceğiz. Şimdi kazağın kolunu ben bu geniş kısmından öncelikle keserek başlıyorum işe. Şimdi aldığım ölçülere göre böyle üstten geçirebileceğim şekilde boynunun kalınlığına göre burayı keseceğim. Siz de dediğim gibi bu çıkardığınız kolun ölçülerine göre ve kendi kedinizin ya da köpeğinizin ölçülerine göre bunu ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir yerden kesiyorum. Şimdi kolu kestim. Sıra kollarının çıkacağı yerleri işaretlemeye geldi. Onları da işaretleyip böyle dikine kesikler atacağım. Zaten sonra sökülmesin diye dikeceğiz hemen. Şimdi kolları da açtık. Ne kaldı? Bildiğiniz gibi böyle süveterin üst kısmı tam olacak ama hani buranın yarım olması gerekiyor. O yüzden o alt tarafı gene aldığım ölçülere göre kesip çıkaracağım şimdi.
Şimdi gördüğünüz gibi kolu bu hale getirdim. Mahmut'un ölçülerine göre hep her yerini kestim, çıkardım. Şimdi son bir adım var aslında. Ne yapacağız? Dikeceğiz. Yani dikeceğiz ki kenarları açılmasın ve uzun ömürlü bir şekilde kullanabilelim diye. Hem bu birazcık daha eğri olan yerlerini toparlamak için içeri doğru kıvırarak hem de bu kol kısımlarını hiç sökülmesin diye şimdi dikmeye başlayacağım. Yardım etmek ister misin? Ha? Biraz yardım et ya. Bak şuralardan dikeceğiz. Tamam mı? Şöyle bu kısmı iki defa kıvırıyorum ben. Zaten öyle biraz paylı bırakarak kestim. Ne oldu? Şimdi bu en alt yuvarlattığım kısmı dikerken böyle ben birazcık büzüştüreceğim dikişi. Böylece birazcık daha vücudunu saran bir forma gelecek dikiş. Ne? Ne? Hayır, hayır, hayır. <laughs> Hayır. Hayır, gel, gel. Bu arada ben bugün küçük cins bir köpeğe bu süveteri hazırladığım için kazağın sadece kolunu kullandım ama dediğim gibi siz artık daha büyük cins bir köpeğe hazırlayacaksanız bu kazağı, kazağın tamamını da kullanabilirsiniz. Hani gördüğünüz gibi aşamalara göre ölçü alarak aslında şekil verebilirsiniz. Çok zor değil. Yani bence çok güzel şeyler de ortaya çıkabilir. Hatta birkaç kazakla daha renkli, daha farklı şeyler de yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Hatta aksesuarlar da yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Da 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 da. Evet, süveterimiz hazır. Şimdi en güzel tarafına geldik. Yani deneme. <laughs> Bakalım Mahmut'cum süveteri beğenecek mi? Evet, elimize alalım. Teşekkürler. Öbürünü de alalım. Evet. Şöyle şuraları bir düzeltelim. Şöyle bakalım. Oturdu. Bakıyorum. Güzel mi? Beğendin mi? Bakayım. Bir bakayım sana. Ya çok yakışmadı mı? Bir bakın. Şöyle bir bakın Mahmut'a. Mahmut çok güzel oldu. Umarım sen de beğenmişsindir. Evet, şimdi bu kadar uslu, bu kadar tatlı bir asistanım olduğu için ona tabii bugün ne yapacağız?
Artık onun da bir ödülü olması gerekiyor değil mi? Şimdi sana bugün Reflex'in bu mini Mix Bones yazan ödül mamalarından getirdim. Çünkü neden biliyor musun? Çok tatlı bir çocuk olduğun için. Şimdi bakalım mı bu nasıl bir şeymiş? Hadi bakalım nasılmış. Aferin sana. Evet, gördüğünüz gibi bugün bir patili fikrimizin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bence Mahmut beğendi. Siz de denerseniz sosyal medyada bizimle patilifikirler hashtag ile paylaşmanızı bekliyoruz. Lider Pet Food YouTube kanalında böyle hem ileri dönüşüm fikirleri hem bazen kendin yap projeleri devam edecek. Gene burada buluşalım. Kendinize iyi bakın.